Klasik tekne severlere bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri hizmet veren ve ürettikleri teknelerle müşterilerine denizde keyifli vakit geçirmeleri için her türlü konforu sunan A G Marine, tamamen yerli üretim olan A G yirmi dokuz'la da deniz tutkunlarının ilgisini çekmeye devam ediyor. A G yirmi dokuz'un detaylarını A G Marine satış sorumlusu Murat Leki'den dinliyoruz.
İçinde bulunduğumuz tekne sekiz otuz beş boyunda. Ahşap bir tekne. Bizim teknelerimiz bütün hepsi ahşap. Daha çok klasik severlere hitap eden tekneler. Klasik araba merakınız varsa bu teknelerde muhakkak müşteri oluyorsunuz eninde sonunda. Ee, bol vernikli, ahşap mobilya havasında. Ee, içinde bulunduğumuz teknenin bir tane küçük kamerası var baş tarafında. Günlük e, çıkıp akşam geri dönmek üzere, içinde fazla kalınmaya müsait olmayan, daha çok boğaz turları, işte günlük e, su sporları yapmak için, e, bir denize girip çıkmak için, balık tutmak için kullanabileceğiniz bir tekne.
Ülkemizde Megayat Marina ihtiyacının arttığına değinen Murat Leki, Ataköy Marina Megayat Limanı'nı beğendiklerini söyledi.
Yat parkı ihtiyacı Türkiye'de gittikçe artıyor. Dolayısıyla e, arıza talebe karşılamak için e, marinalar kapasitelerini devamlı genişletiyorlar. E, tabii ihtiyaç olduğu sürece e, bu tip güzel marinalar olması çok iyi bizim için.